Merhaba arkadaşlar. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İtalyan Vespa P D I hazırlıyoruz. P D I nedir arkadaşlar? Sıfır motosiklet alacaksınız. Vespa vesaire başka motorlar için de geçerli. Bu servislerde nasıl hazırlanıyor, nasıl teslimat yapılıyor? Bununla alakalı bir içerik olacak. Öncelikle motosikletimiz yani Vespa'mız İtalya'dan bu şekilde kasada geliyor. Kasa açıldıktan sonra şu şekilde kurulu düzen geliyor arkadaşlar. Şöyle çamurluklarımızda çizilmemesi için muhafazalarımız vesairelerimiz böyle var. Şimdi bunların aküsü arkadaşlar sulandırılacak. Aküyü sulandırdıktan sonra bir saat şarja bağlıyoruz. Ondan sonra motosikletimize takıyoruz. Akümüzün şu şekilde bir asitli suyu çıkıyor. Şu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani her su iki volt arkadaşlar. Amper olarak da beş ve yedi amper arası bir amper aralığı var. Şurada ön kısmında civatalarını daha önce aldım. Şöyle bir akümüz var. Önce bu akünün hazırlanmasını göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir alana alıyoruz akümüzü. Şu şekilde. Bu akümüz kullanılmadığı müddetçe böyle beş yıl muhafaza edebilirsiniz. Sulandırılmadığı müddetçe. Ama sulandırıldıktan sonra kullanılması gerekiyor. Yani kullanmazsak ne olur? Şarjı biter. Başka sorunlar. Şu üstündeki jelatinini şu şekilde açıyoruz. Akü hazırlamayı gösteriyorum. Akümüz şu şekilde arkadaşlar. altı nokta üç amper. Şu şekilde. Suyu da şu şekilde. Bunun en son suyu konduktan sonra şu kapak aküye kapanıyor. Fakat bunun bir yarım saat suyu konduktan sonra beklemesi gerekiyor. Aküyü hazırlarken de arkadaşlar şu asite dikkat edeceğiz. Şöyle şu şekilde bak şu şekilde hazır koyuyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Şu şekilde. Evet. Şimdi kendiliğinden suyunu alacak arkadaşlar. Bunu hiç müdahale etmiyoruz. Buralarını falan delmiyoruz. Çünkü her göze farklı su girer, farklı sorunlar çıkarır. O yönden bunu yarım saat bekliyoruz. Kendiliğinden suyu aşağı inecek. O aşamada başka neler yapıyoruz? Aynalarını takacağız. Aynalarımız şu şekilde çıkıyor. Şöyle. Bu sağ aynamız. Şöyle aynamızın şu şekilde sıkılama adaptörü var. Bunu en son sıkılıyoruz. Ters diş, düz diş olayı var arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edeceğiz aynalarda. Bu düz diş mesela. Şu şekilde çevirdik. Sonuna kadar böyle alıyoruz. Aynada da bir püf nokta vereceğim sizlere. Nasıl bir püf nokta? Şimdi mesela aynanın hizalaması nasıl olmalı? Şurayı baz alıyoruz.
Fren maneti ile gaz pedalının ortasını bak şu şekilde şurası paralel bir açı alacak arkadaşlar. Bu universal bir bilgidir bak. Şurası şu araya bakacak şöyle. Bu şekilde sıktığımız her ayna arkayı düzgün gösterir. Bundan sonrasını şuradan ayarlıyoruz. Şimdi bu şekilde ayarlamadığımız zaman bak şu şekilde şudur. Paralel. Yani şu araya bakacak. Bütün motosikletler için geçerlidir. Şurada da kontrası var şöyle on yedi anahtarla sıkıyoruz. Fazla zorlamadan şöyle kapandı. Şimdi geri kalan kısmını aynamızı şuradan ayarlayabiliriz. Yani şu ana gövdeyi sabitlemek çok önemli. Ana gövdeyi biraz açık ayarlarsak ayna düzgün göstermez. Biraz içe ayarlarsak yine düzgün göstermez. Bunun standart ölçüsü şudur arkadaşlar. Bunun eğitimini aldığımız için biz veya yıllarca test ettiğimiz için en ideal ölçüsü budur. Şu araya bakın. Diğer aynamızı takıyoruz. Aynı şekilde diğer aynamızda. Yalnız sol aynamız ters diş arkadaşlar. Bunu sağa doğru sıkmıştık. Bu da sola doğru takılır. Burada yanıldığımız zaman yerini yalama ederiz. Yani şöyle sağa doğru sıkmayacağız. Sola doğru sıkılıyor. Şu şekilde. Bak. Şöyle görüyorsunuz. Sol. Yani normalde bu açılma istikametidir civatalarda ama aynalarda farklı arkadaşlar. Bunda da şuradaki paralelliği ayarlıyoruz şu şekilde. Şurayı on yedi anahtarımızla sabitliyoruz. Şu şekilde. Ayarladık. Sola doğru sıkıldığı için şöyle bakıyoruz. Sola doğru sabitledik. Bitti. Çok fazla bunları sıktığımız zaman kırılır, yalanır. Aynalarımız hazır. Ayrıyeten şöyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar içinde. Bu nedir? Şöyle iki tane aparatımız çıkıyor. Bunlar plaka altıdır arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde şu kendi orijinal delikleri var. Bunu buna önceden sabitliyoruz bu şekilde. Civatalar var. Bu burada plaka altı. Bunu sabitliyoruz. Normal plakayı da şuna sabitliyoruz. İki tane deliği var. Şimdi yurt dışında İtalya'da plakalar küçük olduğu için bu yeterli geliyor ama bizim Türkiye'de plakalarımız çok büyük. Çok büyük olduğu için arkadaşlar mecbur şu delikleri değerlendireceğiz. Mesela bu da şöyle.
Bak iki tane vermiş. Niye iki tane vermiş? Şimdi e, birisini sabitledik. Diğerinde şuna plakayı tutturma durumumuz var. Aradaki şu civatalar, şu üç civata plakaya karışmıyor. Şu dört civata karışıyor. Şimdi Avrupa standartlarında motosiklet plakası şu büyüklükte küçük olduğu için İtalya'da vesairede. Ondan dolayı şunu yapmış. Şunu da üstüne yapmış. Bunlar da bu şekilde buraya sabitleniyor. Diğer plakayı buraya silikonla vesaireyle yapabiliriz bizler de. Bu da bunun parçası. Ekstradan şöyle içinde üç tane de şöyle parçalarımız çıkıyor. üç dört tane. Bunlar şaselerin ka- kapak kısımları. Şöyle bakalım. Buralar nerenin? Şimdi motosikletimizin altında bu parçalar arkadaşlar. Şuraların arkadaşlar. Şöyle. Bak, bu buranın kapağı. Şu da şu kısmın şöyle sabitleyelim. Bu da oranın. Bir de şöyle bir yassı kapağımız var. Uzun. O da şuranın arkadaşlar. Bunlar motorun üstünde gelir. Şu bir tane yuvarlak kapağımız var. O da şuradaki civatanın bak. Şuradaki motor takozunun paslanmaması için şuraya yapılmış arkadaşlar. Bunları bak bir, iki, üç, dört tane plastik parçamız. Bunlar sonradan takılıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Kontrol edelim. Şu parçamız da aküyü koyduktan sonra akümüzü kontra yapıyor. Şöyle üstüne konulan bir parça. Ayrıyeten daha neler çıkıyor? Şöyle kullanma kılavuzumuz çıkıyor arkadaşlar. Bunları müşteriye veriyoruz. P D I'ni yaptıktan sonra benzinini koyacağız. Benzin pompasının çalışıp çalışmadığına bakacağız. Zaten benzin pompası benzin çektikten sonra tek marşla çalışıyor. Saatini ayarlayacağız ve motosikletimizi teslim edeceğiz arkadaşlar. Ee, Vespa'larımız çok sağlam motorlardır. Kolay kolay arıza açmaz. Onun için e, mümkün olduğu kadar periyodik bakımlarına dikkat edelim. Günü, zamanı, yılı geldikçe motosikletlerimizi bakımlarını ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Vespa Suzuki Aprilia yetkili servisi Hertel Plaza olarak biz Ankara'da hizmet vermekteyiz ve hepinizi plazamıza bekliyoruz. Teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.
Tekrardan merhabalar. Şimdi e, P D I'miz bitti. Son hazırlıkları yapıldı. Aküsü her şeyi takıldı. Kontağımızı ilk defa hep beraber doğaçlama çekim yapıyoruz. Kontağı taktık. Benzinini koyduk. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi açıyoruz. Enjektör lambamız yandı. Bekliyoruz. Geri kapatıyoruz. Hemen marşa basmıyoruz. Tekrar açıyoruz. Enjektör sesi kapandı. Kapatıyoruz. Üç defa yapıyoruz bu hareketi. Tekrar. Niye üç defa yapıyoruz? İlk defa benzin kondu. Benzin pompamız şamandıra benzinle yeni tanıştı. Kontağı açtığımız zaman benzin pompasının motoru çalıştı. Ee, akvaryum motoru gibi düşünün. Benzini aldı, enjektör kepine verdi. Tekrar kapattık, tekrar verdi. Aradaki boşluğu sıkıştırma yaptı yani. Basınçlı benzin var şu an. Arka frene basıyoruz, marşa basıyoruz. Tek marşta çalıştı. Kesinlikle gaz vermiyoruz. Niye gaz vermiyoruz? Gaz kelebeğimiz gaz e, kendi otomatikmen ayarladı, enjektörlü olduğu için arkadaşlar gaz vermiyoruz. Biraz çalıştı. Hafif bak şöyle. Tamam. Şu an saatini ayarlayacağız. Sadece şuradaki saatini ayarlayacağız. Benzin göstergemiz, triplerimiz var, saatimiz var. Evet. Farımıza bakalım yanıyor mu? Yanıyor. Uzun kısa yapalım. Uzun kısa. Sinyallere bakıyoruz. Yandı. Korna. Güzel.
İnek mi gelecek abi?
Buyur abi.
İnek mi gelecek?
Yok, kamyon getirdim.
Ha, tamam. Benzin koydu arkadaşlar.
Tamam.
Yani e, en yakın benzin arkadaş.
Evet. Motorumuz hazır.
Bitti mi? Bitsin de ben inceleyeceğim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ ol abi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, Vespa'mızın P D I'yi bitti. Şu an yolcu ediyoruz. Şu şekilde.
İyi. Şöyle yaksın.